Bu videomda size 3 boyutlu kitap kutu kapağı tasarımını anlatmaya çalışacağım. Bunun için öncelikle seramik hamuruna ihtiyacınız var. Seramik hamuru tarifini Figenle Tasarımlar YouTube kanalımda ve Instagram sayfamda görebilirsiniz. Ve Instagram sayfamda yine çok farklı kitap kutu kapağı tasarımları da var. Oradan da esinlenebilirsiniz. Ben burada şu an kitap kutu kapağımın boyutunda bir hamur oluşturdum. Bu hamuru kitap kutunun üzerine yerleştiriyorum. Fazlalıklarını kesiyorum. Ortada bir pencere oluşturmak istiyorum. Bu pencereyi oluşturmak için tam orta noktadan bir artı işareti kestim ve köşelerden kıvırarak kenara doğru açtım. Hani böyle yırtılmış, açılmış bir sayfa havası vermeye çalıştım. Bunu daha gelişi güzel de yapabilirsiniz. Ben biraz muntazam kestim. Ve bu kıvrımların açılmaması için oraya tutkal sürüyorum. Kuruma esnasında açılabilir. Kuruma işlemi için balkonda, içeride, nerede istiyorsanız orada kurutursunuz. Hiç fark etmez. Ben hava koşulları iyiydi. Kurumayı hızlandırmak için dışarı balkona bıraktım. Kalorifer peteği yanında da çok güzel kurur. Yani o önemli değil ama kuruma en az bir 3 gün ile 5 gün arasında sürebiliyor. Hamurun kalınlığına bağlı, ince olan yerler daha hızlı kuruyor. Daha sonra ortaya dekopaj resmi koymaya karar vermiştim ama sonradan fikrimi değiştirdim. Daha 3 boyutlu bir hava kazandırmak için ben fil yapmaya karar verdim. Filin kafa yapısını alüminyum folyo ile oluşturuyorum burada videoda görüldüğü üzere. Burada top bir hamur tamamen kullanabilirdim ama kalın bir hamur kütlesi kuruma süresi uzun olacağı için iç yapıya alüminyum folyo koymayı tercih ettim. Hamuru daha ince olacak ve daha hızlı kuruyacak. Burada alüminyum folyo kullanma amacım bu. Yoksa kafa yapısını da bir top yuvarlak şeklinde tamamen hamurda kullanabilirdik. Daha sonra filin kulaklarını yapıyorum. Fil kulakları biliyorsunuz büyük olur. Özellikle hayvan figürleri çalışırken, çalışmadan önce internet üzerinden çok fazla resim inceliyorum. Resimleri büyütüyorum, yakınlaştırıyorum, bakıyorum hani detaylara nasıl yapabilirim şeklinde. Ondan sonra oluşturuyorum. Hani heykeltıraşlık eğitimi almadım ama elimden geldiğince yapıyorum. Bilmiyorum beğeniyor musunuz? Filin kulaklarının uçlarına bıçak yardımıyla dalgalar veriyorum. Daha güzel bir hava verecek. Bıçakla çizikler atıyorum ki boyarken de güzel efektler alacağım. Hemen yanında bakın bitmiş halinin de resmi var. Daha sonra hortuma geçiyorum. Zaten hortumdan sonra her şey şekilleniyor. Hortumu oluştururken de yine aynı şekilde bıçakla çizgiler attım.
Bu parçaları yapıp hemen yapıştırmıyorum. Hani hortumu yüzle birleştirirken tutkal süreceğim. Kulaklar için tutkal süreceğim. Diş için tutkal süreceğim ama bunu yerine yerleştirirken yapmayı tercih ediyorum. Direkt kitap kutu kapağının üzerine de yerleştirmiyorum fili. Nedenine gelince kitap kutu kapağı da koyacağım noktada, bölgede boyamaya kalkarsam zor olacak. Detaylarını boyamakta sıkıntı yaşayacağım için önce fili oluşturayım dedim, boyayayım ve ondan sonra yerine yerleştireyim. Burada boyama aşamasına geçerken filin kurumasını beklemedim. Neden beklemedim? Çünkü filin sertleşmesini istemiyorum. Hamurun hemen kuruyup sertleştikten sonra yerine koyarsam koyma esnasında biraz sıkıntılar yaşardım. Bunu düşünerekten öncelikle oluşturacağım, koyacağım zemini hazırlayayım. Ondan sonra fili boyayayım ve bütün parçaları bir araya getireyim mantığıyla bu şekilde yaptım. Şu an videoda gördüğünüz seramik hamurunu açıp üzerine stencil koyup oklava merdane ile üzerinden geçerseniz stencil'ın zeminine, stencil'ın desenini hamura çıkarmış olursunuz. Şu an bu koymuş olduğum hamuru, oluşturmuş olduğum hamuru filin zemininde kullanacağım. Orada desenler var. Kuru süpürme yaparak desenleri ortaya çıkarabiliriz. Tam fili yerleştirmeden önce kitap kutu kapağının da boyamasını bitirmek istiyorum. Tam boyamaya geçmişken bir an aklıma zincirler geldi. Çünkü sahibi bir önceki yaptığım çalışmadaki zincirleri çok beğenmişti. Ben de böyle hemen zincirleri yerleştirdim. Bir asma kilit, birkaç anahtar bıraktım. Burada sizin hayal gücünüze kalmış ne kullanmak istiyorsanız. Yalnız bunu hamur yumuşakken de yapabilirdik. Kurumadan, yani donmadan, hatta daha iyi olurdu. Ben unuttum yine zincir olayını. Daha sonradan aklıma geldi zincir koymak. Ama tabii ben zinciri daha sonradan koyduğum için de tutkalı bol sürdüm. En başta hamur yumuşakken koysaydım bol tutkal sürmeme gerek kalmazdı. Kuruma tamamlandıktan sonra kuru süpürme ile bütün detayları ortaya çıkartıyoruz. Koyu renk zemine ben boyamayı yaptım. Kuru süpürmeyi de açık renkle yapıyorum ki daha net çıksın. Videoda biraz belli olmuyor siyah olduğu için ama şu an orada beyaz var, altın var kuru süpürmede. Bu kadar da karanlık görünmüyor. Şu an gördüğünüz gibi artık fil boyandı, kapak boyandı ve parçaları birleştiriyorum. Yani bunu eğer fil kuruduktan sonra, tamamen sertleştikten sonra yapsaydım şu hareketleri yapamazdım. Hortumu kırardım, işte dişleri kırılırdı vesaire. Kitap kutunun arka kapağını tasarlıyorum. Buradaki tasarımı yaparken isterseniz düz boyayabilirsiniz. Ama ben böyle bir safari havası da <laughs> olduğu için arkaya taş duvar yapmak istedim. Taş duvar yaparken de Stencil yardımıyla tuğla efekti verdim. Ondan sonra kalan kısımlara yine rölyefimden sürüyorum. Rölyef biraz kalmıştı. Hemen o resimde görüldüğü gibi kitap kutunun sayfa efektlerini de vermek istedim. Bunu yaparken budak tarağının arka tarafını kullanıyorum. Onu çekerseniz zaten böyle tırtıklı bir sayfa havası vermiş olursunuz. Bu tuğlaları boyarken, duvarı boyarken özgürsünüz. Renk size kalmış. Ne isterseniz, tuğlayı ne renk görmek isterseniz onu boyarsınız. Ben yer yer yeşiller kullandım, bakır kullandım, kahverengi kullandım. Ara ara bunu süngerle yaptım. Pıt pıt vuruşlarla veya yeşiller kullanarak pıt pıt vuruşlar yaparak taş duvar efektini oluşturmuş oldum. Şu an videoda gördüğünüz gibi çalışmamız bitti. Son hali. Biraz daha böyle açmak için beyazlar, altınlar, yeşiller, böyle çok güzel bir renk cümbüşü var. Çalışmamı nasıl buldunuz bilmiyorum ama ben çok beğendim. Eğer yine sorularınız olursa sorabilirsiniz. Sağlıkla, mutlulukla kalın diyorum. Yine yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.